İki takım arasında oynanan son 5 lig maçının 3'ü beraberlikle sonuçlandı. Aslında daha berabere biten karşılaşmalar gördük ligde, özellikle son dönem derbilerde. Ama bu kez farklı olabilir mi? Sizin beklentiniz ne Savaş Çorlu? İki hücum futbolu benimseyen takımdan öne geçen skoru tutabilecek mi? Çünkü her iki tarafında savunma zaafları var mı? Bunu da konuşuruz. Nasıl bir derbi bekliyorsunuz?
Çok keyifli, çok güzel bir derbi bekliyorum bir defa ve ilk yarıda ben sonucun çıkacağı bir derbi bekliyorum. Yani iki takım adına evet Fenerbahçe 60'tan sonra oyunu koparabiliyor. En son Rennes maçını onu düşünürsek mesela yapacağı oyuncu değişikliklerle kulübe zenginliği. Beşiktaş maça hazırlanıyor. Kampa daha önceden girdi. Hoca farklı motivasyon konuşmaları yapıyor. Eksik oyuncuları var. Evet, N'Koudou'nun olmaması çok önemli. Son yıllardaki Beşiktaş-Fenerbahçe derbilerine baktığım zaman Beşiktaş'ın bir üstünlüğü gözüküyor. Son maçta yani 3 maç beraberlik dışına bakarsak futbol olarak Beşiktaş'ın bir üstünlüğü de var. Ama Fenerbahçe çok formda. Milli takımdan dönen 12 oyuncusu var ama içerideki oyuncularla sadece derbiye çıksa yine Beşiktaş'ın üzerinde bir kadrosu var. 11 konusunda mesela Adun abiyle demin Galatasaray üzerinden tartıştık. Jorge Jesus bunu yapıyor mesela. Maç günü iki kişi akşamleyin 11'i büyük ihtimalle çalıştırıyor ama ertesi gün değiştirebiliyor. Burada mesela bizi şaşırtacak yine. Mesela son 11'den yine 5-6 kişi olmayacak. Farklı. Ben mesela Joao Pedro'yu bu maçta olmazsa olmazım olarak görüyorum. Ama Jesus oynatmazsa şaşırmam. İlk 45 dakikada maçın sonucu çıkar diyorum ben. İki takım lehimlenmesine. Beşiktaş'ta da Fenerbahçe 45 dakikada gollü geçer. Sonra o ikinci yarıyı rahat izleriz gibime geliyor. Haldun abi
Hangi taraf adına rahat izleyeceğiz?
hangi taraf adına derken şimdi ikinci yarı daha keyif verir. Yani ilk yarı ben bol gollü bekliyorum. İlk yarı böyle bir çok ilginçtir. Derbilerde alışkın değiliz ama böyle 3-1, 2-0, 4 gol olursa şaşırmam ilk yarıda. Maçın başında bir gol bekliyorum. O gol de bize bu iki takımın futbolu gösteriyor bunu. Ceyda bakıyorsun. Derbilerde genelde yanılıyoruz. Diyoruz ki ya muazzam bir şey var. Şöyle olur. Bu maç bir defa öyle kısır, golsüz bir maç olmaz. Hani çok iyi bir derbi bekliyoruz. Bakıyoruz ki 0-0 bitiyor. Bazı öyle derbiler var. Bu derbi o derbi değil. İki teknik adam da çünkü savunmasız, sadece golü düşünen, kontrollü futbol mantığıyla giden teknik adama sahibiz. Burada Jorge Jesus'un avantajları var. Valerien Ismael Hoca'nın son maçlardaki eleştirileri, tartışılması, maçı kazanması halinde Beşiktaş, Galatasaray, Adana Demirspor maçı berabere bitse lider oluyor. Bir hafta önce gitsin denilen ki futbolda bunlar var. Galatasaray maçı berabere bitebilir. Beşiktaş kazanırsa lider. Dolayısıyla burada hocanın psikolojik olarak tabii Valerien Ismael Jorge Jesus'a göre biraz daha evinde oynamasına rağmen bir baskı var üzerinde. Kadro tercihine gelince ben iki gündür hocanın birazdan Sercan'dan da görürüz. Muhtemel 11'leri verecektir.
Dele Alli ile Redmond'u 11'de bekliyorum. Gedson Fernandes ve Cenk'i ikinci yarı hamle oyuncusu olarak kullanacağını.
Gedson Fernandes'i de.
Evet, Gedson Fernandes'i mesela kulübede bekliyorum ben. Maça derbide yedek başlayacağını düşünüyorum. Orada Salih, Josef, Dele Alli. Sonra hamle olarak da işte diyor ki mesela Haldun abinin söylediği ikinci yarı 60'tan sonra Fenerbahçe birçok oyuncusu var çevirecek. Elinde çünkü Muleka'yı da 11'de olduğunu düşündüğümüz zaman orada Cenk Tosun'la Gedson Fernandes kalıyor. Onun dışında Alanyaspor'dan gelen oyuncu var. Tayfur var. Çok fazla hamlesi yok. O yüzden ilk yarıda ne varsa o benim iki takımın 11'lerine baktığım zaman iki takım da özellikle Beşiktaş ilk yarıyı kurtarmak isteyecek ikinci yarıya çıkmak için. Bu açıdan muhteşem bir 45 dakika izleyeceğimizi düşünüyorum ben. Yani böyle bol gollü, bol pozisyonlu. Bilmiyorum Haldun abi bana katılır mısın ama yani o 45 dakikada topun böyle bir o rakipte, bu rakipte, bir o kalede, bir bu kalede. Ersin sözleşmeyi imzaladı. Bu süreci biliyorsun ben hep başından beri takip edip söylemiştim. Altay milli takımdan her ne kadar formsuz dönmüş olsa da orası orada kaldı artık. Bu ligin yine en tecrübeli kalecilerinden bir tanesi. Seyirci avantajı Beşiktaş'ta olmuş olsa da kadro avantajı teknik adam olaraktan da tecrübe olarak baktığımız zaman ben deplasmanda olmasına rağmen Fenerbahçe'yi bir adım önde görüyorum.
Şimdi Beşiktaş'ta bu bahsettiğimiz sakatlıklar son anda ortaya çıkan durumlar olmasaydı farklı bir senaryo üzerinden ilerleyebilirdik ama Beşiktaş'ın özellikle N'Koudou üzerinden de bakacak olursak, çünkü günün sürpriz gelişmesiydi N'Koudou'nun derbiye dair sahada olmaması. Hücum aksiyonlarında önemli rol oynadı N'Koudou ve 4'te gole imza attı ve hep onun üzerinden oynanan maçlarda, N'Koudou'nun üzerinden oynanan maçlarda Weghorst'un performansının da yanındaki isimlere göre değişkenlik göstereceğini, ne kadar topla buluşturulacağını kanatlardan düşünürsek önemli bir eksik Haldun abi. Bu eksikler olmadan önce ve olduktan sonra senin için değişen bir şey oldu mu?
Çok değişti. Yani bence Beşiktaş takımı eğer ideal kadrosuyla sahaya çıkıyor olsaydı başka şeyler konuşacaktık. İdeal kadronun içerisinde mesela saymadığımız bir Ghezzal da var mesela. Evet. Yani bir Ghezzal, yani şöyle klasiğini sağda Ghezzal, solda N'Koudou, önde Weghorst, arkada Dele Alli gibi bir kadro.
Sağda Ghezzal, solda N'Koudou.
Yani gerçekten de etkileyici bir ofansif yapı olacaktı.
Çok farklı bir senaryodan konuşurduk, evet.
Ama şu anda onu göremeyeceğiz. Yani bence tabii Sercan da bağlanınca söyler. Yani acaba böyle bir maça bu riski alır mı?
Evet.
Yani Dele Alli ile, yani daha doğrusu sakatlıktan yeni çıkmış bir oyuncu ne kadar sakatlıktan çıktı? Çünkü basın toplantısında şey demişti, Dele Alli'yi yetiştirmeye çalışıyoruz demişti. Mesela yetişti mi yani bilmiyorum. Ghezzal'ın oynama ihtimali hiç yok. N'Koudou da sürpriz bir şekilde son.
Oynama o ihtimali hiç yok derken yani kulübede olacak.
Oynama ihtimali yok
Ben de mesela işte
Riske edilmeyecek, evet.
derken 11'den bahsediyorum. Riske girmeyecek eğer oyun.
eğer öyle olursa mesela işte ama birilerinden o zaman Delal deriz ki
Bak Alanya maçında riske girdi. Bak bu çok değerli bir şey. Aman ha, sakın yapmayın. Bak Alanya maçında Ghezzal'ı o sakat haliyle riske girdi. Oyuna sürdü. Yanlış hatırlamıyorsam bakacağım şimdi. Alanya maçıydı o maç galiba.
Ne oldu? Ghezzal'ın sakatlığı uzadı. Şimdi buradan bakarım şimdi bende de var Alanya maçını görürüm.
Delali için de aynı şeyi söylüyor. Delali tam olarak hazır değildi, başladı sakatlandı.
Yani hazır değilken o Ankaragücü maçında sakatlandı.
Onu da söyleriz.
Ama yani burada önemli nokta şu, sakat oyuncuyu oynatmak büyük bir risk. Onu özellikle söyleyelim.
Ama o zaman ikinci yarı oynatıyorsun Haldun abi. Ben de bunu anlamıyorum. Mesela ilk 45 dakikada oynatmıyor, ikinci 45 dakikada oynatıyor. Yani ikinci 45 dakika risk olmuyor da birinci 45.
Evet, yani 46'da Ghezzal, bak doğru, Alanyaspor Montero yerine girmiş 46'da. Baktım şimdi ben yani yanlış düşünmüş olabilirim. Yanlış, çünkü çok maç izleyince böyle her şeyimiz karışıyor,
Evet, tabii tabii.
Şimdi
kafamız karışıyor. Ne oldu? Orada sakat oynattın. Ondan sonra kaç hafta, kaçıncı haftaymış? İkinci hafta. İkinci haftadan yedinci haftaya kadar 5 hafta yararlanamadın oyuncudan. Onun için böyle koymak çok doğru değil. Bir de zaten sağlam oyuncuyla oynamak her zaman daha avantajlı.
peki Haldun abi, sen o çimin kokusunu hepimizden daha fazla teneffüs etmiş, orada yer almış. Yani ilk 45 dakika ile ikinci 45 dakika arasındaki farkı anlamıyorum ben. Hocalar olarak da anlamıyorum. Diyor ki mesela sakat ilk 45 dakikada oynatmıyor, ikinci 45 dakikada oyun alıyor. Hani o neye göre sakatlık riski ilk 45 dakikadaki ambiyans mı, o adrenalin mi, yani nedir mesela?
Onu ben sana söyleyeyim mi? Yok.
Ghezzal bu maçta oynarsa ilk 45 dakikada, ikinci 45 dakikada da oyun anlayışında muhtemelen 10 numara oynar ve bütün sistem değişir orada.
Onu ben Savaş sebebini söyleyeyim mi sana? Şimdi oyuncu %100 hazır değil oynayabilecek. Ne yapıyor hoca biliyor musun? Gel sen kenarda bir otur diyor.
Tamam.
Eğer ihtiyacım olursa, oldu ya skorlar kötü gitti,
Tamam. Tamam.
Evet.
o zaman seni sahaya atarım diyor.
Daha tehlikeli o zaman sakatlık.
İşte bence hep tehlikeli de ama diyor ki çık hiç en azından beni kurtaracak ya da bizi kurtaracak bir şeyler yap diyorsun oyuncuya.
İşte o çok daha
Onun için riski atmıyor baştan ama sonradan ihtiyaç olunca riski atıyor.
o ihtiyaç olmadan riske attığı zaman anlarım.
Riske ediyor.
Diyorum ki skoru atlamış, oyuncuyu orada atıyor. Ama maç 0-0 ya da 1-0 geridesin. Ghezzal oyunu alıyorsun. 10 numara özelliğini de veriyorsun ki muhtemelen oyunu aldığı anda 10 numara görev verecek.
Genelde o 10 numara oynamaz. Yani o da yanlış bir şeydi.
Bu maçta oynarsa 10 numara oynatır diyor. Bak mesela olsa ki bu arada 10 numara 11'de başlarsa
Ben net söyleyeyim. Bak Savaş, net söylüyorum. Ghezzal 10 numara oynamaz.
tamam.
Evet.
Geçen sene de denedi. Bu sene de oynamaz.
Oynadığında da çok mutsuz oldu.
Çünkü Ghezzal kendisi karşısında bir rakiple, bak 10 numara oynamak burada şunu da söyleyeyim. Oğuzhan Özyakup da bu hataya düştü. Daha doğrusu kendisi düşmedi. Hocalar ona o görevi verdi.
Birçok hoca. <laughs>
10 numara oynamak başka bir şey. 10 numara sırtı dönük oynayabilme becerisi gerekiyor. Kalabalığa karşı hamle yapma becerisi gerektiriyor.
Topu saklamalı.
Yani topu saklayacak, işte sırtı dönük oynayacak. Şimdi 10 numara başka bir şey. Bak oyuncular yani önünü görerek oynamak başka bir şeydir. Zaman zaman sırtın dönük, kalabalığın içerisinde, bir huninin içerisinde oynamak başka bir şey. O çok başka bir yetenek istiyor. Onun için de Ghezzal bence 10 numara oynamaz.